İyi akşamlar. Evet, bir yaklaşık yirmi beş dakika rötarla karşınızdayız sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz bugün Bursa için çok önemli bir gün. Bursaspor Fenerbahçe kupa maçı var ve nefesler tutulmuş beş dakika sonra başlaması muhtemel maç için. Bütün gözler, kulaklar Ankara'da. Dolayısıyla e, biz de Ankara'yı takip ederken bir süre sizlere e, geç merhaba demek durumunda kaldık. Özür diliyoruz. Evet, bu akşamki objektif konuğumuz Has Parti Bursa İl Başkanı Sayın Ali Mollasalih. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, böylesi anlamlı bir günde beraber olma şansını elde ettik. Size de e, kusura bakmayın diyorum, biraz geciktik programa başlama adına ama
Evet, tabii yani söz konusu olan Bursaspor olunca biz de gerisi teferruat oluyor.
Bursa Spor'sa evet, gerisi teferruat. <laughs>
Hele hele bugün böyle önemli yirmi altı yıl sonra bir e, kupa maçı.
Evet.
Onun için biz tabii Bursaspor'a e, üstün başarılar dileyelim.
Evet, başarılar diliyoruz kesinlikle.
Bugün ciddi anlamda kupayla Bursa'ya dönerler.
Umarız kupayla Bursa'ya geri dönerler.
Bugün birçok insanımız da Ankara'ya gitti.
Evet.
İnşallah onlar da sağ salim hem kendilerine hem olaysız bir şekilde geri dönerler.
İnşallah. Ve olaysız.
Ben isterseniz programa başlarken bir yazıyı paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Hem de sporla ilgili bir yazı.
Seviniriz.
O yazıyı e, izleyicilerimize paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Çünkü maç başlıyor.
Evet.
Biraz sonra belki de ayrılanlar olur.
Evet.
Derbi maç cumartesi oynandı. Bitti ama kavgalar devam. Fenerbahçe Galatasaray derbi maçı sonrası yaşananlar ülke ve insanlık adına utanç vericiydi. Kan, vahşet, şiddet, nefke, öfke vesaire. Sevinmeyi bile bilmeyen bir toplum olduk çıktık. Taraftarlar, futbol severler, çoluk çocuk coşkuyla gittikleri futbol maçından gözyaşlarıyla, can korkusuyla çıktılar. Niye böyleyiz ki? Futbol sahalarında şiddet, siyasi kongrelerde, hastanelerde, evlerde, iş yerlerinde vesaire her yerde kavgacı tavırlar sergileyen insanlarla dolu. Küçücük çocuklar kendilerini savaş alanının içinde buldular. Düşünsenize, hafızalarında hep o anı yaşadıkları anlar kalacak ölene dek. Belki de bir daha hiç futbol maçı izlemek için stadyuma gitmeyecek o çocuklar. Alın teriyle kazanılmış kupayı almak için Erdoğan'dan talimat gelmesi bile utanılacak bir durum. Stadyumun karartılması, kupayı soyunma odalarında verelim teklifi gerçekten Türk futbolu adına utanç verici. Sıkılan biber gazları herkesi kör etti neredeyse. İnsanlar tabiri caizse canlarını kurtarmanın derdine düştüler. Tek suçları ülkenin en önemli iki büyük futbol kulübünün karşılaşmasını izlemek. Gerçekten yazıklar olsun. Maç sonrası sokakta yürümek başlı başına bir olaydı. Her an birileri üzerinize saldırabilir modu, modunda pek çok fanatik. Holiganlık dünyanın her yerinde var. Dünya var oldukça da olacak sanırım. Kaybetmenin kazanmak gibi doğal bir sonuç olduğunu kabullendiğimizde önce adam sonra da yine insan olabiliriz belki. Çünkü bu vahşeti yaşayanlar, yaşatanların insan olduklarına inanmıyorum.
Olaylar henüz yatıştı derken bu kez de iki kulübün başkanları canlı yayında birbirine girerek tansiyonu yeniden yükselttiler. Savcılık kırk sekiz kişi hakkında tutuklama talebinde bulundu. İşlerinde doktor, mühendis gibi pek çok eğitimli kişi var bu holiganların. Gözaltında tutuldukları mekanda empati yaptılar mı acaba? Değdi mi bunlara? Sorusuna yanıt aramışlar mıdır? Tek suçlu bu insanlar mıdır? Sorulacak çok soru ve tek bir yanıt var aslında. Herkes sizin gibi düşünmek zorunda mı? Elbette ki hayır. Diliyorum ki bu akşamki Bursaspor Fenerbahçe kupa maçından yüzümüzün akıyla dönelim Bursa'ya. Kupayı kazanmasak eğer İstanbul'da yaşananların benzerini Ankara'da yaşatmayalım futbol severlere. İnsanlığımızı kaybetmeden onurumuzla gelelim kentimize diye bugün sizin bir yazınızdı.
Aysın Komitgan yazmış. Ali Molla Salih de çok güzel okudu ama.
Evet, çok güzel, çok güzel bir yazıydı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onu paylaşayım istedim e, izleyicilerimizle.
Vallahi iyi yazmışım. Okurken size hoşuma gitti. Evet, siyasete geçelim isterseniz futboldan. Yani e, yazılı ve görsel medya dışında sosyal medyayı bu kadar başarıyla kullanan tek siyasi parti sizsiniz. Bunu buradan çok içtenlikle itiraf ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Ee, tabii bu arada size de hayırlı olsun diyeyim bu ekranlarda.
Sağ olun, sağ olun.
Daha önce başka bir ekranda, bir programda ifade etmiştim açık yüreklilikle.
Teşekkürler. Evet. Hı hı.
Bizim e, diğer partiler kadar, yani AK Parti kadar, C H P kadar, Milliyetçi Hareket Partisi kadar ne paramız ne de insanımızın olduğu gerçeğini ifade etmiştim. Ama onların kullanmadığı bir alan var ve dünyada bu alan artık Amerika'da, Avrupa'da liderlerin kullandığı ciddi bir alan. Biz e, bu alanı erken keşfeden e, siyasi partilerden birisiyiz. Burada yol almaya çalışıyoruz. Yani sosyal medya bu anlamda hem yaptığımız çalışmaları hem propagandamızı e, toplumun çok değişik kesimlerine, bir de öyle bir şey ki e, o da tıpkı sizin e, gazete gibi hedef kitlesi belki de e, sizin arkadaş olmayan binlerce insan sizin o paylaşımlarınızdan etkileniyorlar, bilgi sahibi oluyorlar.
Vallahi.
E, dolayısıyla böyle bir e, alanı kullanmak e, bizim açımızdan en doğru e, bir yol olarak bunu kullanıyoruz.
Kesinlikle çok başarılısınız. Tebrik ediyorum ben. Ee, ne...
Ama tabii bu alanı kullanırken e, görsel ve yazılı medyada da olmayalım e, manası çıkmasın.
Yazılı.
Orada olmak, orada yani orada olanı da orada paylaşmak ayrıca bir keyif oluyor tabii, onu da söyleyeyim.
Yok yok, orada da iyisiniz, aktifsiniz. Bence de. Ne kadar yani e, bunları nasıl planlıyorsunuz? Bu kadar zamanı nereden buluyorsunuz? İnsan bakarken yoruluyor, sizi izlerken yoruluyor. Yani siz koştururken yorulmuyor musunuz?
Yani aslında e, vermek istediğimiz mesaj da o.
<laughs> Ne kadar oldu il başkanlığı?
Ben on bir Eylül'de, yani o tarihi şunun için ben de unutmuyorum. on bir Eylül biliyorsunuz aynı zamanda Bursa'nın kurtuluşu ve e, Amerika'da da İkiz Kulelerin vurulduğu tarih, önemli bir tarih.
Kurtuluşu. İkiz Kuleler.
E, on bir Eylül'de ben il başkanı olmuştum. E, bugün tabii e, on altı Mayıs, e, bayağı olmuş tabii.
Evet, senesine yaklaşıyor.
Yani zaman, zaman çok hızlı geçiyor hakikaten. E, o günden bugüne biz de Has Parti'yi Bursa'da e, var etmeye, var kılmaya, varsıl göstermeye, yani halkımızın sorunlarıyla ilgilenmeye, yani sadece e, Has Parti olarak Orada burada var olmak değil, hakikaten bu şehirdeki yerel e, çözülmesini arzu ettiği insanların, insanlara dokunan sorunlarla ilgilenmeye gayret ediyoruz. E, öyle sanıyorum ki bu yedi ay içinde de bunu yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü Bursa'daki birçok e, küçük veya büyük sorunla ilgili e, halkımızın, vatandaşlarımızın bu anlamda bize teklifleri oluyor. Yani bu sorunu gündeme getirmek ve bu sorunun neticesinde bir sonuç almakla ilgili. Çünkü siyaset e, maalesef Türkiye'de bugüne kadar e, bir ciddi eleştiri üzerine kurulmuş. E, bu ciddi eleştiriyi de e, bugün hizmet yapanlar bir noktada ciddiye almıyorlar çok fazla sizin o ciddi eleştirilerinizi.
Evet, doğru.
E, dolayısıyla e, ama biz bizim şansımız Has Parti'nin kullandığı dil. E, biz e, öfkelenmeden muhalefet yapmayı, insanların kalbini kırmadan gerçekleri söylemeyi ilke edinmiş bir siyasal hareketiz. Bursa'da da bunu yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla söylediğimiz sözün e, tesiri olduğunu e, inanıyorum. E, çünkü bugüne kadar Büyükşehir Belediyesi olsun, bir takım e, diğer belediyelerin veya ulusal anlamdaki bir takım sorunlarla ilgili yaptığımız e, çağrılarla ilgili e, çözümler de oldu. Biz o zaman da öksünmedik teşekkür etmeye. E, onun için e, halkımız da böyle bir muhalefeti özlüyor. Biz Türkiye'de e, bundan sonraki süreçte çok ciddi olarak e, bu anlamda e, karşı tarafı sürekli eleştirmeyen, doğrusuna doğru, yanlışına yanlış diyen, aslında e, bunu herkes de böyle bir siyaset istiyor ama e, şu da oluyor. Bana bir siyasi büyüklerden birisi bir belediye başkanına bir teşekkür ettiğim zaman e, bizim dile getirdiğimiz bir sorunla ilgili e, beni aradı, dedi ki ya e, gençsin tabii böyle şeyler yapıyorsun ama bu doğru değil dedi.
Bu bir hata.
Bu hata dedi çünkü dedi muhalefet eleştirir, muhalefet teşekkür etmez dedi. E, ben de şaşırdım tabii yani çünkü dedim ki yani e, ama bizim dile getirdiğimiz bir sorunla ilgili bu belediye bir çözüm üretti ve o sorunu ortadan kaldırdı. E, dolayısıyla bizim bu teşekkürü yapmamız gerektiğini düşündük. E, yanlış düşünmüşsünüz dedi ama e, e, tabii onun baktığı ve siyaset yaptığı yıllarda belki öyleydi ama bugün öyle değil. Bu yaptığımızın karşılığında toplumun çok değişik kesimlerinden e, ciddi tebrikler aldığımı ifade edebilirim. Yani yanlışa yanlış, doğruya doğru demek konusunda bu belki de bir tümcü olarak kolay bunu kullanmak ama biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani e, bu şehirde e, sorunları da dile getirirken e, karşı tarafı rencide etmemeye çalışıyoruz. Muhalefetimizi onun üzerine inşa etmeye çalışıyoruz. Bizim arzumuz e, hasbelkader e, birileri seçilmiş oluyor. Halk birilerine teveccüh ediyor. beş yıl veya on yıl neyse bu şehri idare ediyorlar. Ama düne baktığımız zaman geriye dönük olarak biz bir Nilüfer'de Nilüfer'in bugünkü halini kavuşturan bir belediye başkanını unutmuyoruz bu şehirde. İsmini bilmesek bile ama Nilüfer'de bir belediye başkanı geçmiş, orayı planlamış ve ortaya böyle bir Nilüfer çıkmış. Dolayısıyla ismini bilmesek bile teşekkür ediyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla Bugün bu şehri idare edenlerin, bu ülkeye hizmet edenlerin de e, doğru yola, doğru işler yapması noktasında katkı koymak gerektiğini düşünüyoruz. Yani e, siyasette herkes herkes bir şey olacak anlamında e, bir durum söz konusu değil. Yani e, birçok insan e, mücadele eder. Ya, bir kısmı bunların seçilir. O seçilenleri de seçildiniz, bundan sonra da biz karşınızdayız dememek gerektiğinin artık Türkiye'de bir siyaset biçimi olarak ortaya çıkması lazım. Bugün Has Parti bundan dolayı fark ediliyor Türk siyasetinde. Belki e, aldığımız oy düşük bir oy ama e, kantite ve kalitite farkı baktığımız zaman Has Parti aldığı oyla e, azımsanamayacak bir e, söylediği sözün etkisi olan bir siyasal parti Türkiye'de. E tabii o seçimlere çok e, yeniydi, o zaman o şekilde ortaya çıktı ama hem genel başkanımızın ortaya koyduğu siyaset performansı hem e, sorunlarla ilgili proje üreten e, bir siyasal hareket haline gelmiş olması e, Has Parti'yi farklı kılıyor.
Evet.
E, biz de bunun keyfiyle aslında e, bu kadar koşturuyoruz. Onu da ifade edeyim. Çünkü siz gittiğiniz yerde insanlardan ilgi görmeseniz, siz gittiğiniz yerde insanlar sizi e, yani nereden çıktınız siz diye e, karşılasalar, e, öyle sanırım ki e, bir iki defa gidersiniz, bir daha gitmezsiniz. Ama biz gittiğimiz her yerde bugüne kadar e, yani hem halka inmek noktasında, hem sivil toplum kuruluşlarında, hem siyasi partilerde e, Has Parti'nin çok güzel bir e, karşılaması var.
Gidemezsiniz, o cesaretiniz olmaz.
Onun için de herkese teşekkür ediyorum. E, mesela e, bir siyasi partimizin e, yereldeki önemli isimlerinden birisi, e, ben bir siyasi partiyi ziyaret ettiğim zaman onunla ilgili tabii eleştiriler de e, olmuştu. E, onunla ilgili bir ifade kullandı. Dedi ki yani bu şehirde bunu bir tek Has Parti yapabilir. Çünkü bu şehirde veya bu, bu Türkiye'de e, kavgalı olmayan siyasi partilerle tek parti Has Parti. Yani o parti onunla kavgalı, o partinin lideri onunla e, atışıyor ama Has Parti'nin bütün siyasi partilerle e, bir e, onları bir düşman olarak değil, bir rakip ama e, bu anlamda seviyeli bir ilişkisi var. E, bir de e, biz e, ötekileştiren dönemlerden geliyoruz. Soğuk Savaş'ın e, bu ülkede ve dünyada çok etkin olduğu dönemlerden geliyoruz. E, belki biz yaş itibariyle bunu çok fazla hissetmedik ama Türkiye böyle bir süreçten geliyor. Şimdi Has Parti ötekileştiren e, ve insanları karşıtlıkları üzerine siyaset yapan bir siyasal alanda Has Parti e, bu farklılıkları bir zenginlik olarak ifade eden bir siyasi parti. Dolayısıyla e, bundan sonraki süreçte Has Parti'nin ortaya koyduğu bu siyasal bir iklimin Türkiye'deki bütün siyasi partilerin de kullanmaya devam edecek, kullanması gereken bir siyasal iklim olarak görüyoruz, ifade ediyorum. Teşekkür ederim.
Valla maşallah başkan, sazı bir aldınız, bana bir şey kalmadı.
Yani
<laughs> Evet, çok çalıştığınız belli. Ee, peki bu saha çalışmalarının partiye geri dönüşü nasıl? Yani üye sayınızda artış var mı? İnsanların e, Has Parti'ye oy verecekler mi? Biliyorsunuz iki bin on dört geliyor, yerel seçimler var.
Evet.
Yani hadi geçen seçimlerde çok yeniydiniz. Ee, daha bir iddianız söz konusu değildi ama artık olmak zorunda iki bin on dörtte.
Tabii, tabii. Şimdi tabii, şimdi bugüne kadar biz e, halka inmek noktasında bir takım projeler yaptık.
Hani bu geri dönüşler nasıl?
İşte bir anayasa e, anket çalışması yaptık. Bunu kamuoyuyla paylaştık.
Evet.
E, daha sonra da biz yerel e, belediyeleri e, bir memnuniyet anketi ortaya koyduk.
Hı hı.
Bununla ilgili ilçelerimize e, potan nüfuslarına göre bir oran verdik.
Evet.
yirmi bir bin tane anket çalışması yaptık. Bunların bir kısmı bazı ilçelerimizde bitti, bir kısmı devam ediyor. Bu ay sonunda hepsi bitmiş olacak bu ilçelerimizde. İlçelerimizde bu anketlerin. Burada tabii biz bir Has Parti olarak bu bir e, yani bir tek bir anket değil, devam edecek bir e, zincir anket çalışması bu. İlkini bu anlamda yaptık, sonuçlarına bakıyoruz.
Evet.
Şimdi halkın arasına indiğimiz zaman izleyicilerimiz de mutlaka takdir edecekler ki Has Parti'den geldiğimizi kendilerine bile söylediğimiz zaman Has Parti ile ilgili pozitif bir algı var. Ama Türkiye'de tabii bir de e, siyasal konjonktürün e, halinin de e, müsait olması lazım. Maalesef Türkiye'de bu karşıtlık üzerine sürdürülen, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti özelinde ve işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde dahil olduğu bu karşıtlık siyaseti her akşam televizyonlarda izlerken işte meclise milletvekillerinin girip girmemesi, eğitimle ilgili bir takım meseleler, yani en küçük meselede bile müthiş bir e, ya oradasın ya buradasın algısı Türkiye'de oluşturuluyor.
Hı hı.
Bu tabii e, bizim gibi bu e, meclisin dışındaki siyasi partileri çok ciddi anlamda e, zor duruma sokuyor. Çünkü insanların ikinci tercihi olarak belki en güçlü sizsiniz ama birinci tercih olmak noktasında bir adım atamıyor insanlar. Neden? Ya oradasınız ya buradasınız. Türkiye'nin bu Evet, yani böyle bir zorunluluk var e, Türkiye'de maalesef.
Yani taraf ya da taraftar olma zorunluluğu var.
Nasıl ki e, işte bu bugün Bursaspor maçı da var ya, eskiden Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi bir seyirci.
Doğru. Hı hı. Evet.
Ya üçünden birisin yani, dördüncüsü yok. E, işte Trabzon biraz ama e, bu, bu Türkiye'de işte futbolda geliştirmiyor. Tıpkı siyasette de bu, e, siyasetin alanında da o dışında bir şekilde meclise giremeyen diğer partileri de daha o halde küçük kalmaya mahkum ediyor.
Aynen öyle.
Yani böyle bir durum var. Siz iyi olabilirsiniz, iyi şeyler söylüyorsunuz, insanlar sizi takdir ediyorlar, beğeniyorlar, sözünüze kıymet veriyorlar ama e, bu karşıtlık insanların rahat tercih yapmasının önüne geçiyor. Yani böyle bir gerçeği ifade etmem lazım. E, dolayısıyla şimdi ben size desem ki Has Parti gümbür gümbür geliyor, e, ya bu yani kameranın arkasındaki insanlar derler ki Bu nerede yaşıyor?
Evet.
E, dolayısıyla böyle bir durum var ama şunu şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Yani hakikaten Has Parti e, yani e, toplumda bir karşılığı olan, sevilen, e, takdir gören bir siyasal hareket. Genel Başkanımız e, partinin önünde bu anlamda. E, ama şu da var tabii, bunu da kabul etmek lazım. E, bunun e, birinci hale getirilmesi de hem Has Partililerin e, hem de bu Türkiye'deki bu gergin ortamın ortadan kalkması ile ilgili. Türkiye'de e, gergin ortam ortadan kalkmadığı sürece sizin söylediğiniz söz sadece insanların kulağında hoş bir seda olarak kalıyor. Yani birçok yerde mesela belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde bunu görüyoruz. Karşıtlık oluştuğu zaman insanlar doğal tercihlerini kullanamıyorlar. Türkiye'deki dolayısıyla bu seçim sisteminin aslında değişmesi lazım. Bu tek partili, çok partili, koalisyonlu iyi midir, kötü müdür? Bunlar tabii e, bunlar da konjonktürel olarak değişen e, görüntüler.
Artık başkanlık sistemini tartışıyoruz.
Şimdi, evet, yani e, belki de e, biz de Has Parti olarak başkanlık sistemine karşı değiliz. Ama Türkiye'nin bugünkü şartlarda bu süreçten hemen bir başkanlık sistemine geçmesinin doğru olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani Türkiye bunu e, gerçekleştirmeli, başkanlık sistemine süreç içinde geçmeli Türkiye. Ama e, ama bugün e, işte bugün parti temsilcilerinin de ifade ettiği gibi e, bir isim üzerinden karşı olmak veya olmamak meselesine dönüşüyor. Bu da çok kötü bir şey. Yani bir sistem ya iyidir ya kötüdür. E, sistem üzerinden konuşmak lazım.
Doğru.
E, Türkiye'deki birçok mesele aslında böyle. İsimler üzerinden e, tartışıyoruz, isimler üzerinden konuşuyoruz. Bu tabii e, hem siyasetin kalitesini hem dilin kalitesini de ortadan kaldırıyor. O zaman az önce sizin yazınızda ifade ettiğim gibi sporu konuşamayan insanlar gibi siyaseti konuşamayan, kavga eden insanlar ortaya çıkıyor. Bunun eğitimle filan da bir ilgisi yok. Yani e, yani bu ortaya çıkan kavgaların e, bir siyasi partinin işte en e, modern bir ilçede kongresinde ciddi kavgalar çıkıyor.
Evet.
Aslında o insanlarla yarım saat önce ya da yarım saat sonra bir araya otursanız o yaptıklarından belki de pişman oluyorlar ama iklim iklim bunu getiriyor.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'deki bu siyaset dili, bu siyasetin kavgacı üslubu e, bu her yere yansıyor. Size samimi söylüyorum, sokakta gördüğünüz bir, e, bir bu dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani elektrik, pardon trafik lambaları yeşilden e, işte sarıya, sarıdan e, kırmızıdan sarıya, sarıdan yeşile dönüyor. Bu ülkede sarıdayken korna basıyor insanlar size.
Evet.
Yani böyle aceleci.
Bir orada çok sabırsızız.
Evet, yani
Yani bu kadar şeye sabrediyoruz ama o lambalar konusunda çok haklısınız. Kesinlikle insanların en sabırsız olduğu yer orası. Ya da tepkilerini çok rahat verdiği yer herhalde.
halbuki çok tepkisel olduk. Ama bunda bence hani e, toplum bilimi dedikleri ve e, insanları e, yönlendirme ve algı oluşturma ile ilgili bu siyasetin bu dilinin etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani nasıl siz bir takım dizilerle insanları bir takım yerlere kanalize ediyorsanız, her akşam haberleri izlediğiniz zaman ben bile haberlerde korkuyorum izlerken, ben de şey oluyorum.
Aynen.
Yani onun için sürekli şiddet var.
Sürekli şiddet var ana haberler.
Yani o şeye gerek yok.
Doğru.
Hani gazetelerin üçüncü sayfalarına.
Evet, evet.
Siyasetin dili çok şiddetli.
Doğru.
Bunun düşmesi lazım. Bu ülkeye yarar getirmiyor.
Doğru. Getirmeyecekti. Görüntü öyle görünüyor. Ee, bu arada tabii mesela siz Milli Görüş kanadından gelen işte geçmişte Fazilet Parti, Milli Selamet Parti, Refah Parti ve devamı e, Saadet Parti, Has Parti.
Evet. Hı hı.
Şimdi geçenlerde de yazmıştım, hatta siz de küçük bir yorumla e, yazıya katkı koymuşsunuz sosyal medyada. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok ciddi bir örgütlenme, e, teşkilatlanma diyelim, e, çalışmalarından bahsetmiştim.
Evet.
Şimdi siz Has Parti olarak e, sürekli il başkanı gündemde ve önde doğal olarak. E, arka pencerede, arka perdede kimler var, o insanlar neler yapar, e, nasıl bir teşkilatlanma yapınız var, nerelere gidebiliyorsunuz, nelerle meşgulsünüz? Açıkçası onlar çok yansımıyor.
Evet. Yani aslında bunlar hiçbir partide de yansımıyor.
Evet, hep birileri ön planda.
Ee, birileri ön plana geliyor. Ama bu her şeyde böyle. İşte biz şimdi burada ekrandayız, arkadaşlarımız burada.
Hı. Evet.
Ee, onları hiç kimse görmüyor.
Evet.
Ee, bu, bu böyle yani birileri e, işte bugün Bursaspor maçında on bir kişi top oynuyor. Ertuğrul Sağlam Hoca.
Doğru.
Halbuki binlerce insanın bir emeği var. Bu siyasi partilerde de öyle.
Kesinlikle.
Bu Has Parti'de de öyle.
Hı hı.
Yani il yönetimimiz, başkanlık divanımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, e, ilçe teşkilatlarımız, ilçe başkanlarımız işte kongrelerini yapmış. Türkiye'de bir e, il teşkilatıyız.
Evet.
Yani bu anlamda bitirmiş. Ya böyle baktığınız zaman bütün bir e, yapı söz konusu ve arkadaşlarımız ciddi olarak çalışıyorlar. E, üye çalışmalarımız da bizim de devam ediyor. Ama tabii şimdi e, bir AK Parti ile e, bir rekabete gireceğiz dersek, bu az önce aslında kurduğum cümlelerle ilgili bir şey. Böyle bir rekabetin içinde değiliz. Bizim de kendimize göre planlarımız var. Biraz bizim tabii il başkanı olarak gündeme gelmemiz, e, o, o da işin doğası gereği böyle.
Bu kesinlikle öyle.
E, heh.
Ona bir tepkimiz yok.
Hayır hayır ben, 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 ben eleştirel anlamda değil.
Eleştirimiz de yok.
Ama diğerleri içe dönük çalışmalar ve içe dönük çalışmalar aslında hiçbir zaman e, ortaya çıkmıyor.
Evet.
E, ama içe dönük çalışmaları yapmadığınız zaman zaten bu yaptığınız çalışmaların da bir anlamı yok.
Hı.
Yani bu yürüttüğümüz çalışmaların. Şimdi bizim ilçe teşkilatlarımız, e, bu biz bu anket çalışmalarıyla aslında hedeflediğimiz birinci şey şuydu. Bir, Has Parti ile halkı karşı karşıya getirmek. Has Parti'nin varlığından haberdar etmek ve aşağıda konuşturmak. Bu önemli.
Evet.
Ben hala siyasetin kahvelerde eski gücünü kaybetmiş olabilir ama e, yani siz bir etkinliğe gittiğiniz zaman bile orada bir anons edildiğiniz zaman o sizi tanıyan tanımayan insanlar sizin mensuplarınıza gidip Onun propagandasını yapıyorlar. Gördük, duyduk. Bu önemli bir şey. Yani zaten bütün yaptığınız çalışmalar görülmek ve duyulmak için yaptığınız çalışmalar.
Kahvelerde düştü mü hakikaten siyasi tansiyonlar?
Evet, kahvelerde siyasi tansiyon yok. Eskisi gibi değil. Eskiden kahvelerde dönüyordu siyaset. Ama şimdi, şimdi işte sosyal medya var.
Evet.
Şimdi televizyonlar, gazeteler çok daha etkili.
Evet.
E, dolayısıyla insanlar eskisi gibi rahatsız edilmek de istemiyorlar. Ben hep anlatıyorum. Eskiden e, insanlar bir bilgiyi elde etmek için e, onların birisi gelecek ve anlatacak bir hal vardı. E, herkes gazete de alamıyordu. Yani çok geriden konuşmuyoruz. Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bile böyleydi. Ama bugün çok başka bir dünya var. Şimdi bugün ekran başında bizi izleyenlerin birçoğu internet öğrendi. Bilgisayar öğrendi ileriki yaşlarından sonra.
Doğru.
Eskiden insanlar kahvede, onlar için siz bir farkındalıktınız. Gidiyordunuz, o akşamın konusuydu onlar için, yarın iş yerinde sizden bahsediyorlar. Ama şimdi insanların hayatında o kadar çok farklı şeyler var ki siz onları rahatsız ediyorsunuz. Yani siyaset halkın arasında bu anlamda indiği zaman rahatsız ettiğini ben, ben yıllardır görüyorum. Yani kahvelerde kimse sizi görmekten dolayı mutlu değil. Hiçbir partiyi görmekten dolayı mutlu değil.
Doğru.
Yani onun için siz e, onların istediği zaman aslında onlara ulaşmanız gerekiyor. Bu anlamda ben sosyal medyayı çok önemsiyorum.
Doğru.
Biz e, bu ilçe divanlarını ve il divanlarını yaparken yani e, her ay biz düzenli olarak teşkilatlarımıza toplanıyoruz. Aylık çalışmaları değerlendiriyoruz. Geçen ay ilçelerde başladık. İnegöl'deydik. Mesela e, geçen ayın değerlendirmesini.
Evet.
E, şimdi bu çalışmaları yaparken ben sosyal medyadan alıyorum arkadaşlarımızın raporlarını. Yani oradaki paylaşımlarından.
Hı hı.
Yani hangi çalışmayı yaptınız? E, mutlaka onu fotoğraflamanız lazım.
Doğru.
Onu paylaşmanız lazım ki biz de o pay yaptığınız çalışmayı görelim diye. İnsanlar, sözümü uzatmayayım bu anlamda ama şunu ifade edeyim. İnsanlar artık eskisi gibi sizi çok dinlemek istemiyorlar.
İstemiyorlar.
Sizin istediğiniz zaman.
Evet.
Çünkü siz sizin istediğiniz bir zamanda onlara gidiyorsunuz. Yani o insanlar sizin için o kahvede toplanmamış oluyorlar. O cami derneğinde toplanmamış oluyorlar. O insanlar başka, o akşam başka bir sohbet için toplanmış oluyorlar. Eskiden siz onlar için bir farkın, farklı bir şeydiniz ama şimdi öyle değilsiniz. Buna dikkat etmeye çalışıyoruz. Onun için biz Has Parti olarak halka indiğimiz zaman biz konuşma yapmıyoruz. Arkadaşlar özellikle onu ifade ediyorum. Yani biz konuşmuyoruz. Halk ne konuşuyor onu anlamaya çalışıyoruz Has Parti olarak. Bu anket çalışmaları da hep onun çabası aslında. Ee, şimdi mesela bu Yıldırım'daki bu kentsel dönüşümle ilgili biz yaklaşık bir buçuk aydır çok ciddi olarak Yıldırım Teşkilatımız her akşam bir mahallede e, bir e, yani esnafı ziyaret ediyor. Küçük kalabalıklara, e, kadınlarla e, nedir yani buradaki insanların beklentisini onunla ilgili de bir ciddi anket yapıyoruz. Yani oradaki halk ne diyor? Bizim ne dediğimiz önemli değil. Yıkılsın, yıkılmasın, yapılsın, yapılmasın. Yani evet burada biz bir irade koyabiliriz ama buradan çok orada yaşayan insanların da ne dediğini bilmek lazım. Bir de şu var.
Evet, bu kentsel dönüşümle ilgili Yıldırım'ı gerçekten ben de çok merak ediyorum. Vatandaş ne düşünüyor ama kısa bir reklam arasından sonra isterseniz buna devam edelim. Evet sevgili izleyiciler, reklam arasındayız.